Şinasi, ne oldu, şarjın mı bitti? Takılıp kaldın. Bir şey mi diyecektin? Hayırlı olsun mesela.
Avamlık da saklanamaz bir şey.
Nasıl yani?
Sen buradaki ışığın farkında mısın? Şu an hiç emin değilim. Bu köşe olduğu gibi karanlık. İnsanın içini boğuyor. Üst kat desen nur inmiş gibi. Bütün güneş içeride. Adam sevgilisini getirse kadının gözeneklerine kadar görür. Tek tek sayar siyah noktalarını.
Siz tefeci...
Lütfen. Biz kendimizi insanlara güvenen bank olarak görüyoruz.
Can güvenliğin de olmaz.
Bak beni çıldırtma. Hiçbir yere gitmiyorsun diyorum. Gitmiyorsun abicim, gitmiyorsun. Beni çıldırtma goril. Bak beni oraya getirtme. Senin koyduğun yere. Gitmiyorsun hiçbir yere. Telefonu kapama. Kapama telefonu.
Yaktı.
Sen daha dur.
Bundan bahsediyorum.
Ha o mu? Geçer birazdan.